30 Eylül'de 5 ay önce evlendiği Mehmet Dinçerler ile boşanan Hadise, dün katıldığı etkinlikte hayatıyla ilgili hiçbir zaman şarkılarımda ay yalnız kaldım, ay mutsuzum diyen kadın olmadım. Hayatımızda bize mutsuzluk veren şeylerden uzak durmamız lazım. Ben de öyle yapıyorum dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 30 Nisan'da evlendiği iş insanı Mehmet Dinçerler ile 30 Eylül'de tek celsede boşanan şarkıcı Hadise, dün 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü nedeniyle gerçekleşen Kız Çocukları Günü nedeniyle gerçekleşen Kız Çocukları Dünyayı Değiştirir başlıklı konferansta konuşma yaptı. Şarkıcı özel hayatıyla ilgili de çarpıcı açıklamalarda bulundu. UNICEF Türkiye Çocukları Savunucusu olan Hadise, sanatçı ne yaparak genç kızlara ilham verebilir sorusuna seçtiği şarkılar, anlatmak istediğim hikayeler, benim şarkılarıma baktığınızda prenses mesajım olmuştur. O sıfır tolerans, küçük bir yol, aslında bunlar kadının gücünü anlatan hikayeler. Hep böyle düşünüyordum. Hep de böyle düşüneceğim. Hiçbir zaman şarkılarımda ay yalnız kaldım, ay mutsuzum diyen kadın olmadım. Hepimiz şu hayatta mutlu olmanın peşindeyiz. Hayatımıza bize mutsuzluk veren şeylerden uzak durmamız lazım. Ben de bunu yapıyorum. Bana kötü gelen şeylerden uzak duruyorum. Bu da bana güç veriyor dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.